Ön sevişme cinsel eylemde gerekli mi, gereksiz mi? Esasında cinselliğin tam da özü ön sevişme. Ön sevişme cinsel eylemde olmazsa olmaz. Benim de bağlı bulunduğum Konya Şube Başkanlığı'nı yürüttüğüm Cinsel Enstitü Derneği Türkiye'de insanlar üzerinde bir anket çalışması yaptı. CİSET'in iki bin altı yüz kişi üzerinde, çift üzerinde yapılan anketinin sonucuna göre çiftlere ön sevişme yeterli uzunlukta yapılıp yapılmadığını sormuşlar. Buna göre çiftlerin yüzde altmışı ön sevişmeyi çok kısa yaptığını ifade etmiş. yüzde otuzu ise, yani yüz çiftten otuzu ön sevişmenin ne olduğunu bilmediğini, tekniklerini bilmediğini ya da ön sevişme hakkında hiçbir fikrinin olmadığını söylemiş. Aslında ülkemiz için durum ne kadar acı bu anketin sonuçlarında görebiliyoruz. Çünkü cinselliğin tam da özü ön sevişmedir. Kadın ve erkek kendi cinsel haz bölgelerini, erojen bölgelerini, kendi bildikleri bölgeleri cinsel eylem sırasında birbirlerine karşılıklı olarak yönlendirme ile aktardıkları bir temas durumudur. Ve bu temasta kişiler kendi sorumluluklarını üstlerine aldıkları zaman cinsel eylem çok daha keyifli, çok daha tatmin edici ve doyum verici bir eylem haline gelmektedir. Nedense toplumda erkekler bunu bir görev gibi yapıyorlar. Kadınlar içinmiş gibi algılanıyor. Evet, kadınların cinselliğinin özünde tam da ön sevişme var. Ama ön sevişmesiz yapılan cinsel eylemler aslında birçok hastalığa neden oluyor. Birçok cinsel işlev bozukluğunun temel nedeninde ön sevişme yapılmadan yapılan bir cinsel aktivite var. Bu sorunlar neler mi? Erkeklerde erken boşalma, ereksiyon sorunları, kadınlarda orgazm olamama, cinsel istek azlığı, kadınlarda ağrılı cinsel ilişki, cinsel uyarılma sorunları gibi birçok soruna kapı açar. Ve esasında tedavilerinde de biz ön sevişme ve ön sevişme teknikleriyle ilgili ek yöntemlerle, tekniklerle kişilere yardımcı olmaya çalışırız. Ülkemizde bu durum neden böyle? Belki teknik bilmemelerinin nedenleri neler diye düşünecek olursak üzerinde cinsel eğitim yetersizliği primer neden olabilir. Veya bu tekniği tercih etmemeleri kolaylıkla kısa yoldan sonuca ulaşmak istemeleri olabilir. Ön sevişmenin tanımına bakacak olursak ön sevişme ne demek? Kişilerin, yani e, cinsel eylemde bulunan eşlerin Hazırlanma süreci olarak diye bakabiliriz olaya. Çiftlerin cinsel eylem sırasında bir hazırlanma süreci olarak belirleyebiliriz. Cinsel eyleme ruhsal, zihinsel, bedensel, fiziksel birçok hazırlanma sürecini ön sevişme kapsar. Ve cinsel ilişkide, cinsellikte olmazsa olmazlar arasındadır. Bu bir gerekliliktir. Cinsel eylemler sırasında ön sevişmeye her ne kadar toplumlarda şöyle algılanmış, kadınların ihtiyacı vardır, erkekler bunu bir görev olarak yapmaktadır ve işte kadın hazırlandıktan sonra da cinsel birleşmeye girebilir. Yani erkek sadece boşalmaya odaklı gidiyor. Aslında kadın için olmazsa olmaz olan ön sevişme erkekler için de bir gereklilik, hatta aşk oyunları daha keyifli bir cinsel yaşam için onlar için de olmazsa olmazlardandır. Ön sevişme sırasında kullanılan cinsel tekniklerin, repertuarın geniş olması, yelpazenin bu alanda kullanılan tekniklerin çeşitli olması cinsellikten alınan doyumu ve hazzı da arttırmakta. Bu tekniklerin temelinde tensel dokunmaya odaklı teknikler ilk başta sırayı çekiyor. Bunlar da sürtünme, dokunma, okşama, küçük dokunuşlar, masaj şeklindeki dokunuşlar olabilmekte. Her cinsel eylemde, yani her bir cinsel ilişki sırasında farklı bir eylemde eşlerin aslında bedenlerinde, kadın ve erkeklerin bedenlerinde zevk ve haz veren bölgeler değişebiliyor. İşte bu sırada ne yapmak gerekiyor? Bu zevki bulup yakalayıp daha fazla cinsel haz yaşamak mümkün olabiliyor. Ön sevişme her defasında daha farklı tekniklerle yapılırsa, çeşitlendirilirse, aşk oyunlarıyla süslendiğinde o zaman cinsel yaşamdan alınan keyif artmakta. Cinsel hayat sıkıcı, monoton, tek düze bir yaşam halinden keyif alınan bir eğlenceye dönüşmekte. Ve esasında yapılmayan, erkeklerin yapmadığı bu cinsel eylem, erteledikleri ya da işte kadınları hazırlamak için kullandıkları ön sevişme, erkeklerin erken boşalma sorunlarında, ereksiyon sorunlarının tedavisinde de aslında tedavide bize yardımcı olan yöntemlerdendir. Ön sevişme süresi ne kadar olmalıdır? Aslında burada böyle bir belirgin limitler koyarak konuşmak çok doğru değil. Her çiftin dinamiği birbirinden farklıdır. Ama temel olarak şunu söyleyebiliriz. Kısa tutulan ön sevişme süresi sorunlara neden olabilir. Peki sürenin yetip yetmediğini nasıl anlayacağız? Çiftin cinsel doyuma ulaştığı nokta ideal olan noktadır. Kadınların ve erkeklerin cinsel doyuma ulaşma noktaları, süreleri birbirinden farklı. O fıtratları gereği böyle.
Kadınların cinsellikten haz almaları için belli bir süreye ihtiyaç duymaları gerekiyor. Yani bir uyarılma süresine ihtiyaç duymaları gerekiyor. Bu sürede ön sevişmede ortalama olarak on beş dakikayla otuz dakika arasındadır. Bu süre zarfında kadınlar uyarılıp cinsel doyuma ulaşabiliyorlar. Şarkıda söylüyor ya hani sevişmek bir dakika, aslında öyle değil. Sevişmek uzun, keyifli, doyumlu olduğu sürece cinsellikten alınan haz ve keyif artıyor. Maraton koşucusu olmak yerine, acele edip koşmak yerine cinsellikten, ön sevişmeden aldığınız hazla odaklanmanız sizi birçok cinsel işlev bozukluğu yaratan hastalıklardan da korunmanıza yardımcı olur. Nedir bu hastalıklar? Erkeklerde erken boşalma. Nedir bu hastalıklar? Erkeklerde ereksiyon sorunları. Peki kadınlarda? Tabii ki kadınlarda en büyük problem orgazm olamama. Yeterince uyarılmadığı için kadın orgazmı deneyimleyemeden cinsel siklus biter. Bir süre sonra da orgazm alamadıkça cinsel motivasyonu düşen kadının ardından cinsel isteksizlik gelişmekte. Yani çift olarak sonuç odaklı, acele, hızlı yaptığınız seksler ardınızdan sizin bu hastalıkların koşarak yakalamasına neden olur. Uzun bir ön sevişme cinsel hayatın olmazsa olmazıdır. Cinsellik toplumlarda kadın ve erkeğin cinsel organının birleşmesinden, yani penis vajina birleşmesinden ibaret sanılıyor. Aslında cinsellik özünde bundan çok daha fazlası. Batı tıbbının getirdiği cinsel yaşam aslında bize boşalma ve orgazm üzerine odaklı, hedef odaklı bir cinsel yaşam sunduğu için aradaki süreci maalesef toplumlar olarak kaçırıyoruz. Burada önemli olan hedef değil, süreçtir. Süreçte yaşanması gerekenlerdir. İşte ön sevişmede bu sürecin tam özüdür. Ön sevişme sırasında çiftler beş duyu organını kullanarak sevişmeyi temel almalıdır. Tekniklerin özünde de bu beş duyu organımız vardır. Dokunmak, masaj yapmak, koklamak, ağızı kullanmak, kulağı kullanmak gibi. İşte beş duyuyla yapıldığı zaman o süreçten alınan haz ve keyif artmakta. Dokunmaktan kadınlar bıkmaz, erkekler bıkmaz. Temas etmekten kadınlar keyif alır, erkekler keyif alır. Süreç, yolculuk keyifli geçtiği sürece ardından zaten ödül olan orgazm ve boşalma gelir. Ama süreci hızlıca geçersen, aceleye getirirsen o zaman sonuç da maalesef kapınızı çalmaz. Cinsel işlev bozukluklarından biri mutlaka ardından yakanıza yapışır. Keyifli, mutlu, ön sevişmesi bol bir cinsel yaşam diliyorum efendim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorumlara merak ettiklerinizi yazmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle.